Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere oyunun aracımızın jantını krom nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Yorumlarda arkadaş belirtmiş krom jant nasıl yapabiliriz diye. Ben de hemen gördüm, videosunu çekeyim dedim. Şimdi gençler, ilk öncelikle arabanızı ve jantınızı seçin abi. Benim araba bu, tamam mı? Garaja geliyorum. Bakalım bu aracın üstünde jant, hangi jant daha iyi duruyor. Ben kafadan atacağım, sonra şey yapmayın beni. O rastgele atıyorum, tamam mı? Ya tamam, üstündeki jant olsun ya, hiç fark etmez. Neyse. Gençler, main'i şu altta gördüğünüz main'i, tamam mı? Bunu abi beyaza çekiyorsunuz. Spectral'la şunları fullüyorsunuz bu arada. Spectral da beyaz. Reflektörü de beyaz. Teksi de beyaz. Sonra Spectral'la tekrar geri geliyorsunuz abi. Sonra beyaza çekiyorsunuz bunu yukarı. Hile uygulamamızı açıyoruz, Game Guardian'ı. Buradan oyunu seç abi. Bellek aralıklarından ana sadece, diğer hepsi kapalı. Abi şimdi bakın, Spectral beyazdayken, yukarıdayken şu arama yerine bir float yeni arama diyoruz abi. Sonra bunu aşağı siyah çekiyoruz. Uygulamamıza 0 deyip ara diyoruz. Bakın yeni arama değil. Ara abi. Tekrar yukarı beyaza çekip 1, tekrar siyah indirip aşağı 0. Bakın bu arada Game Guardian kendisi atıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi ileride göstereceğim size. Neden şimdi nasıl yapacağınızı. Aşağı çekiyoruz 0. Yukarı çekiyoruz 1. Bakın kendi atmadı, gördünüz mü? Kendisi atıyordu. Ben çarpıya basmıyordum. Kendisi bu ekranı getirdiği zaman, atmadığı zaman duruyorsunuz abi. Sonra şu üçüncü sıraya basıp hepsini seçip 4 yazın direkt. Evet deyin abi. Görüyorsunuz değil mi? Chrome oldu. Şimdi dersiniz ben bu rengi istemiyorum, değiştirmek istiyorum. Hemen main'e geliyorsunuz abi. Spectral'la değil. Main'den karıştırın abi. İstediğiniz gibi şöyle istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben atıyorum şöyle. Böyle olsun abi. Alıyorsunuz jantı bu arada. Alın çıkın abi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Hayırlı uğurlu olsun. Krom jant da bu kadar. Tekrar rengini yani buradan değiştirebilirsiniz. Main'den ama bak, başka hiçbir yerden değil. Sadece main abi. Dur lan, araba rengi gitti. Heh. Main'den abi sadece. Başka hiçbir yerden ellemiyorsunuz. Abi salla bir tane gitsin ya. Bu kadar gençler yani. Umarım işinize yaramıştır. Benden bu kadar. Allah'a emanet olun. İyi günler.